Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Bina dersimize devam ediyoruz. Buraya kadar neyi öğrendik? Sülasi mücerret, yani sırf üç harfli olan fiilleri öğrendik. Bunlar da altı bab, altı bölüm idi. Feale yef'ulü, feale yef'ilü, feale yef'alü, feile yef'alü, feule yef'ulü ve feile yef'ilü şeklinde geliyor idi bu e, babta olan kelimeler. Ve bütün üç harfli olan, Arapçada bütün üç harfli olan fiiller bu altı babtan bir tanesine girer. E, Bunu anlamak için de alamet olarak da kelimenin ikinci harfine, mazideki ikinci harfine, yani aynel fiili diyorduk buna. E, Aynel fiiline bakıyoruz ve buna bakarak fethalı mı, zammeli mi, esreli mi bakarak hangi babtan hangi bölümden olduğunu anlıyoruz ve hangi manaya da müteaddi midir, lazım mıdır, ne manaya geliyor, onun binasını da bu şekilde anlıyoruz demiş idik. Şimdi altı babı öğrendik bu şekilde. Şimdi nereye geldik? Bu altı babtan sonra harf ilavesiyle meydana gelen bablar var, bölümler var. Yani üç harfli bir fiile bir takım ilaveler yaparak fiilimiz dört harfli oluyor, beş harfli oluyor, altı harfli oluyor. Ki buna da mezit diyoruz. Z ve dal ile mezit diyoruz. Yani ziyade edilmiş, ilave edilmiş, artırılmış anlamında. Şimdi bu mezit fiilleri, yani üç harf üzerine ilave yapılarak çoğaltılmış olan bu ilaveli fiilleri öğreneceğiz. İnşallah öğrenmeye başlayacağız. Hemen ibaremize bakalım. Vesna aşara on iki. Ne cihetten on iki? Baben, bab cihetinden on iki. Yani on iki bab. Neden on iki bab? Minha bu otuz beş babtan. Bina otuz beş babtır demiştik ilk paragrafımızda kitabımızın. otuz beş babtan on iki bab niçindir? Lima o şey içindir ki zade e, ziyade edildi, artırıldı. Ne üzerine ziyade edildi? Ale sülasi, sülasi üzerine. Yani kökü üç harfli olan fiil üzerine. otuz beş babtan on iki bab sülasi üzerine harf artırmakla yapılan şey içindir. Harf artırmakla yapılan bablardır diyebiliriz. otuz beş babtan on iki bab sülasi üzerine ziyade olan şey içindir de demek. Ne demek yani? Sülasi üzerine harf artırmakla yapılan bablardır. üç harfli bir fiile, fealeye bir takım ilaveler yaparak ne yaparız? Bu babları oluştururuz. Bu on iki bab bu şekilde oluşur. üç harfli fiillere bir takım ziyadeler, ilaveler yapılarak, artırılarak ne yapar? Oluşur. Ve hüve bu on iki bab nedir? Selasetü envain üç nev'idir. üç kısım, üç çeşittir. Bu on iki bab da üç çeşittir. En nev'u nev'u nev'i öyle nev'i ki, öyle çeşit ki, öyle bölüm ki el evvelu birinci çeşit.
Nedir? Ve ve bu birinci nevi nedir? Ma o fiildir ki o babtır ki zide ziyade edildi, artırıldı. Nereye ziyade edildi? Fihi o fiile. Ne ziyade edildi? Harfün harf, öyle harf ki vahidün bir harf. Ne üzerine ziyade edildi? Artırıldı. Ale sülasiyi, sülasi üzerine. Evet, birinci nev'i sülasi üzerine bir harf e, ziyade edilerek yapılan fiildir. Yani sülasi fiil üzerine bir harf artırılmakla olan bablardır. Sülasi üzerine üç harfli olan fiil üzerine bir harf artırmakla yapılan fiillerdir, e, bablardır diyebiliriz. Ve huve bu birinci nev'i nedir? Selasetü ebvabin üç babtır. Bu birinci nev'i de üç babtır. Yani bir harf ilave edilerek yapılan fiiller üç babta, üç kısımda, üç bölümde incelenir. El babı bab, öyle bab ki el evvelü birinci bab nedir? Ef'ale yuf'ilü if'alen, ef'ale yuf'ilü if'alendir. Birinci babın vezni budur. İbaremizi okuyalım, daha sonra inşallah anlatalım. Mevzünü, bu babın mevzünü, bu babın örneği nedir? Ekreme yükrimü ikramen. Lafzını okuduk, şimdi manasını söylüyoruz. Ekreme yükrimü ikramendir. Ve alametühü, bu babın alameti. Bu babtan olan bir fiilin alameti, göstergesi, nişanesi. Bu babtan olduğunu nasıl anlarız? Nedir? En yekûne olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi, o fiilin mazisi ne üzerine olmasıdır? Ala erbati ahrufin, dört harf üzerine. Ne ile böyle olmasıdır? Bi ziyadetil hemzeti, hemze ilavesiyle, hemze katmakla. Nereye hemze ilavesi? Fi evvelihi, fiilin evveline. Evet, bu babın alameti, bu birinci babın, birinci babın, evvelki babın alameti başına hemze ilavesiyle mazisi dört harf üzerine olmasıdır. Evet, mazisinin dört harfli olmasıdır. Ve binaühü, bu babın binası niçindir? Litadiyeti, tadiye içindir. Nasıl? Galiben çoğu kere. Genellikle bu babın binası çoğu kere nedir? Tadiye içindir. Ve gat yekünü bazı kere bu babın binası olur. Nedir olur? Lazimen lazım olur. Bazı kere de lazım olur. Bu babın binası, yapısı, kuruluş amacı, bu babtan olan fiiller ne mana ifade eder? Çoğu, çoğu kere geçişlilik ifade eder. Bazen de geçişsiz olur, lazım olur. Misalül müteaddi, müteaddiye misal nedir? Nahve ekreme zeydun amran, ekreme zeydun amran gibidir. Ve misalül lazimi, lazıma misal nedir? Nahvü esbahar racülü, esbahar racülü gibidir.
Şimdi arkadaşlar bu kısımda şu an ilk defa okuyanlar buraları belki karışık gibi görecekler ama hani okudukça biz binayı bitirdikçe sayfalarını bunları daha sonra dönünce arkadaşlar siz daha iyi toparlayacaksınız. Şu an anlatılan dersi anlamanız yeterli. Şurada anlamamız gereken neydi? Bu kısımda bu bölümde neye başladık? Üç harfli fiillere bir takım ilaveler yaparak zide, ziyadeden geliyor bakın ilave etmek, artırmak anlamında. Türkçe'de de kullanıyoruz ziyade kelimesini. Harf artırmakla, yani üç harfli bir fiile harf ilavesiyle, harfinin arttırılmasıyla, harflerin arttırılmasıyla üç harfli fiilimiz ne oluyor? Dört harfli oluyor. Bir harf artırılıyor. Bu birinci bölümde bir harf artırılıyor ve o sülasi fiilimiz ne yapıyor? Dört harfli olmuş oluyor. Bu üç babmış. Yani sülasi üzerine bir harf ilavesiyle, yani üç harfli fiile bir harf ilave ettik. Ne oldu? Dört harfli oldu. Yani dört harfli fiiller nedir? Üç babtır. Dört harfli fiiller üç babtır. Evet. Buna sülasi mezit rubai diyoruz. Yani sülasi yani üç harfliydi ama mezit oldu. Yani kendisine ilave yapıldı ve rubai oldu. Yani dört harfli oldu. Sülasi mezit rubai diyoruz. Parantez içinde bunu da bilelim, aklınızda olsun. Evet, dört harfli fiiller, üç artı bir olan yani dört harfli olan fiiller üç babtır. Birinci bab ef'ale yüf'ilü if'alendir. Vezni bu şekilde gelir. Ne oldu? Başına bir hemze geldi bakın arkadaşlar. Fealeydi kalıbımız. Ee, kullandığımız e, ilk derslerde söylemiştik. Sarfta ne yapıyoruz? Feale kalıbını kullanıyoruz. Fealenin başına hemze getirdik. Bakın hemze getirdik ve birinci harfi sakin kıldık, cezimledik. Ne oldu? Ef'ale oldu. Ef'ale yüf'ilü mastarında da if'alen şeklinde geliyor. Her zaman kalıbımız bu. Ektebe yüktibü iktaben. Ahrace yuhricu ihracen. Şekeradan eşkera yüşkiru işkaran. Hasüneden ahsene. Bakın e, ortadaki harf de fetalanıyor yani. Ahsüne değil ahsene yuhsinu ihsanen gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bütün fiilleri bu şekilde başına hemze getirerek ve muzari yani şu y'miz de muzarat harfimiz yani y'miz de ötreli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu dört harfli fiillerde her zaman e, muzari y'si e, ya da t'si, hemzesi mesela yuf'ilü, tüf'ilü, üf'ilü, nüf'ilü bu şekilde e, ötreli olarak geliyor. Ortadaki harfimiz yine esreli. Mazide fethalı, muzaride esreli. Ef'ale, yuf'ilü, if'alen. Bakalım ekreme aslında kerume idi. Kerume idi. Beşinci babtan idi. Cömert oldu, iyi oldu anlamında. İfal babına geçti. Hemze geldi başına. Ekreme oldu. Ekreme, yükrimü, ikramen.
Bu şekilde bütün fiilleri ne yapabiliriz? İfal babına aktarabiliriz. Bu babın alameti neymiş? Başına hemze ilavesiyle mazisinin dört harfli olmasıdır. Bakın kerumeydi, üç harfliydi. Hemze geldi. Ne oldu? Dört harfli oldu. Evveline başına hemze ilave ettik. Mazisi dört harfli oldu. Bu şekilde başında hemze olan fiil maziler nedir? Her zaman bu e, ne babındandır? Buna if'al babı diyoruz. Mastarıyla isimlendiriyoruz arkadaşlar. Yani babları, e, bu üç harften fazla olan e, fiilleri, bu babları mastarıyla isimlendiriyoruz. Mesela bu nedir? İf'al babıdır. Sülasi mücerrette ne diyorduk? Mesela e, birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab bu şekilde e, rakamlayarak söylüyorduk ama e, mezit bablarda üç harften fazla olan fiillerde mastarıyla isimlendiriyoruz. Mesela ikram nedir? Hangi babtandır dediğimizde nedir? İf'al babındandır dememiz gerekiyor. Bu babın binası, yani bu babtan olan fiiller ne ifade eder? Tadiye, yani geçişlilik ifade eder. Failin fiili başka bir mef'ule, nesneye ne yapar? Geçer. Ondan, yani failin yaptığı işten başka bir nesne, başka bir varlık ne yapar? Etkilenir. Müteaddi olur. Bazen de lazım olur. Yani failin yaptığı iş kendinde kalır, mef'ule geçmez. Sadece kendine alakadar eder, başkasına tesir etmez. Oturmak, kalkmak, uyumak gibi. E, bu nedir? Bazen de bu şekilde lazım olabilir. Müteaddiye misale bakalım. Ekreme Zeydün Amran. Ekreme ikram etti. Kim ikram etti? Zeydün Zeyd. Kime ikram etti? Amran Amra. Zeyd Amra ikram etti. Ekreme fiil, Zeyd fail, Amran mef'ulün bihtir. Ekreme ifal babındandır. Aslı kerumeydi. Başına hemze ilavesiyle, hemze ziyadesiyle e, bu baba geçti. Ekreme oldu ve müteaddi bir fiildir. Müteaddinin örneği e, nasıl anlatalım? Fail olan Zeyd'in fiili olan ekreme, yani ikram etme işi mef'ul olan amra geçmiştir. Yani amr bundan etkilenmiştir. Amra tesiri olmuştur. Dolayısıyla ekreme nedir? Müteaddi bir fiildir diyoruz. Esbaha'ya bakalım. Lazım fiilmiş. Esbaha sabahladı. Sabah vaktine girdi. Yani sabahladı. Kim? Erracülü adam. Adam sabahladı. Esbaha fiil, erracülü faildir. Fail olan adamın fiili olan esbaha, yani sabahlama işi başka bir mef'ule geçmeyip adamın kendinde kalmıştır. Yani sabaha adam kendisi dahil olmuştur. Bu bundan başka birisi etkilenmemiştir doğrudan. Dolayısıyla esbaha nedir? Lazım bir fiildir diyoruz. Evet.
Burası ve esbaha sabuha idi arkadaşlar. E, ne oldu? İfal babına geçti. Yani başına hemze geldi. Esbaha oldu. Bu şekilde ifal babındandır ve lazım bir fiildir. Peki niçin ifal babına geçer fiiller? Ne mana ifade eder? Yani niye kerume demedik de ekreme dedik? Niye e, sabuha demedik de esbaha dedik? E, niye e, bu şekilde yaptık arkadaşlar? Bu baba geçen bir fiil ne anlam kazanıyor? Mesela kerumeye baktığımız zaman kerume iyi oldu, kerem sahibi, cömert oldu, iyi oldu anlamında. Ama ekreme diye ifal babına geçtiği zaman arkadaşlar ikram etti. Yani iyiliği başkasına geçti. Evet, kendi özünde iyi birisi hem de başkasına da ikram ediyor. Zeyd Amr'a ikram ediyor. Kerume Zeydün dediğimizde Zeyd iyi, iyi birisi. Ama ekreme Zeydün Amran dediğimizde ne oluyor? Zeyd Amr'a ikram etti, iyilik yaptı diye geçişlilik anlamı oluyor arkadaşlar. Mesela haraca çıktı. Haraca çıktı. Ama ahrace dediğimizde ne oluyor? Çıkardı demek oluyor. Yani lazımken fiil müteaddi oluyor. Mesela ketebe yazdı, ektebe yazdırdı. Alime bildi, e'leme bildirdi. Feteha açtı, efteha açtırdı şeklinde arkadaşlar böyle bir anlam kazanıyor. Bunları not alın, mutlaka önemli. Yani ifal babına niye geçer bir fiil? İşte bu anlamı ifade etmek için, elde etmek için geçer. Mesela harace Zeydün, Zeyd çıktı. Ama e, ahrace Zeydün Amran dediğimizde ne olur? Zeyd Amr'ı çıkardı olur. E, dolayısıyla sülasi mücerret olan, üç harfli olan bir fiil bu baba geçtiği zaman ne olur? E, müteaddi olur. Lazımsa eğer, lazım bir fiilse eğer bu baba geçtiğinde müteaddi olur. Müteaddi ise eğer e, onun geçişliliği artar arkadaşlar. Geçişliliği artar. Mesela bir mef'ul alıyorsa bu baba girince iki mef'ul alır. İki mef'ul alıyorsa bu baba girince üç mef'ul alır. Mesela ketebe Aliyün e, risaleten. Ketebe yazdı. Aliyün Ali risaleten bir mektup yazdı dediğimizde ketebe e, ne yaptı? Bir mef'ul aldı. Değil mi? Ketebe bir mef'ul alıyor. Risaletene mef'ul almış. Ama ektebe dediğimizde, yazdırdı dediğimizde iki mef'ul alıyor. Ektebe Aliyün sadigan risaleten. Ektebe yazdırdı. Aliyün Ali sadıkan sadığa yazdırdı. Neyi? Risaleten mektup yazdırdı. Ektebe fiil, Aliyün fail, sadigan birinci mef'ul, risaleten ikinci mef'ul oluyor. Dolayısıyla bir mef'ule müteaddi ise fiil ne yapıyor? Bu baba geçince iki mef'ule müteaddi oluyor. İki mef'ule müteaddi ise üç mef'ule müteaddi oluyor. Mesela alime Bildi. İşte kim? Zeydün Zeyd. Neyi? El habere haberi. Nedir bildi? Sahihan doğru bildi dediğimizde alime iki mef'ule müteaddi. El habere birinci mef'ulü, sahihan ikinci mef'ulü. Ama e'leme diye bu baba geçirdiğimizde e'leme, ekreme gibi e'leme yaptığımızda ne oluyor? E'leme Zeydün sadikan el habere sahihan. E'leme bildirdi. Zeydün Zeyd sadıkan sadığa el habere haberi sahihan doğru bildirdi. Evet, sadikan sadığa e, haberi doğru bildirdi şeklinde e'leme fiil, e, Zeydün fail, sadikan e, birinci mef'ul, el habera ikinci mef'ul, sahihan üçüncü mef'ul. E, dolayısıyla e'leme ne oldu? İki mef'ul, e, yani alime bir, e, iki mef'ule müteaddi iken üç mef'ule müteaddi olmuş oldu. Bizim burada e, ilk öğrenenler için bilmemiz gereken e, şu anlamdır. E, kerume iyi oldu, ekreme ikram etti. Harece çıktı, ahrace çıkardı. Harece kendisi çıktı ama ahrece başkasını çıkardı. Fetaha açtı ama efteha olduğu zaman başkasına açtırdı şeklinde bir başkasına e, arkadaşlar ne yapıyor? Fiil geçişli oluyor artık. E, bunu bilmemiz yeterli ilk öğrenenler için e, diyelim. E, daha sonra söylediklerimi de önceden okumuş olanlar alırlarsa, tekrar etmiş olurlarsa yani iyi olacaktır diyelim. Evet, başka. Evet, dehale girdi, edhale girdirdi. Dahika, dat, ha ve kef ile dahike güldü, edhake güldürdü. Güldürdü şeklinde e, ne yapıyor? Fiilimiz arkadaşlar e, müteaddi oluyor, geçişli oluyor. Kur'an-ı Kerim'den örnekler verelim son olarak. İkinci baba geçmeyeceğiz. Birinci babta kalacağız inşallah. Dakikamız yeterli oldu. Ee, mesela Kadir Suresinin birinci ayetine baktığımız zaman inna enzelnâhü. İnna muhakkak ki biz enzelnâhü o Kur'an-ı Kerim'i indirdik. Fi leyletil gadr. Kadir gecesinde indirdik diye enzelna. Sülasiyesi nedir arkadaşlar? Nezeledir. Nezele. Ne yaptı? İfal babına geçti. Yani başına hemze geldi. Ne oldu? Enzele oldu. Nefs mütekellim vahdesi ne oldu? Enzelna. Mal gayrı. Enzelna, nasarna, ensarna gibi enzelna oldu arkadaşlar. Biz o kitabı indirdik. Evet, ifal babından fiil mazi nefs mütekellim meal gayır. Enzelna. Yine Enfal suresinin kırk beşinci ayeti. Ve zikrullâhe kesiran lealleküm tüflihun. Tüflihun arkadaşlar felaha idi. Felaha ifal babına geçti. Eflaha oldu. Eflaha yüflihu. Çoğul cemi müzekker muhatabı e, tüflihune geldi. Eflaha yüflihu. Çektik. Yüflihu, yüflihane, yüflihune ila ahir. Cemi müzekker muhatap yani üçüncü parmağın en üst kısmına geldiğimizde ne oldu? Tüflihune.
Evet, ve zikrullâhe kesiran. Allah'ı çokça zikredin. Lealleküm tüflihun. Umulur ki ta ki felaha erebilesiniz. Tüflihun, felaha erebilesiniz diye bu anlamı vermiş olduk. Yine Yusuf suresinin yüz birinci ayeti Teveffeni müslimen. Allah'ım beni Müslüman olarak vefat ettir ve elhikni bis salihin ve beni salih kimseler arasına kat. Elhikni yine lahiga sülasisi ne oldu? İfal babına geçince elhaga oldu. Emri hazırında elhik oldu arkadaşlar. Elhik emirlerinin nasıl geldiğini inşallah maksutta göreceğiz. O zaman çekimlerini daha iyi yapacağız. Fazla yapacağız yani daha doğrusu. Elhik şeklinde yine emri hazırı ifal babından gelmiş. Evet. Ve la tuhsiru. Rahman suresinin dokuzuncu ayeti. Ve la tuhsirul mizan. Ve la tuhsiru eksiltmeyin. El mizane tartıyı eksiltmeyin. Evet. Hasira sülasisi ifal babına geçti. Ahsera oldu. Hı, sin ve r ile. Hı, sin ve ra ile. Ahsera yuhsiru. Nehi hazır. La tensur, la tensur gibi la tuhsir. La tuhsir, la tuhsira, la tuhsiru. Evet, ve la tuhsiru. Vav gelmiş başına. Eksiltmeyin anlamında e, ifal babından fiilimiz gelmiş arkadaşlar. Evet, ifal babından la tuhsiru sarf bakımından nedir? Hangi babtandır dediğimizde ne diyoruz? E, ifal babından nehi hazır, cemi, müzekker, muhataptır diyebiliriz. Veya enzelna ifal babından e, fiil mazi nefs mütekellim me'al gayırdır. Tüflihune ayet-i kerimelere baktığımız zaman tüflihune nedir? E, ifal babından fiil muzari cemi müzekker muhataptır. El-hik nedir? Ha ve kaf ile e, ifal babından emre hazır, müfret, müzekker, muhataptır şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde. Şimdi tekrar bakalım e, dersimizi şöyle bir özetleyelim. Bu derste neyi anladık? Neyi anlamamız gerekiyor mutlaka? Üç harfli fiiller, feale, yef'ulülerimiz e, kendilerine harf ilavesiyle ne yaparlar? Ziyadeleşir, çoğalırlar. Dört harfli, beş harfli, altı harfli olurlar. Bunlar on iki babtır. on iki babtır. Bu on iki bab üç kısımdır, üç nev'idir. üç nev'iden birincisi e, sülasiye bir harf ilave edilerek yapılır. Sülasiye yani üç harfli fiillere bir harf ilave edilerek yapılan fiillerdir. Dolayısıyla dört harflidir. Bu birinci nev'imiz e, nedir? Dört harfli olan fiillerdir. Yazabiliriz buraya. E, not alabiliriz. Bu da üç babtır. Yani dört harfli olan fiiller üç babtır, üç bölümdür. Birinci bölüm ifal babıdır. Birinci bab yani Sülasi, mezit, rubai, yani aslında üç harfi olup e, harf ilavesiyle dört harfli olan e, fiiller üç babtır. Üç babtır. Birinci bab if'al babıdır. Vezni ef'ale yuf'ilu if'alendir. Mevzunu ekreme yükrimü ikramendir. Alameti başına hemze ziyadesiyle ilavesiyle mazisinin dört harfli olmasıdır. E, bu şekilde olan bütün fiillerin if'al babından olduğunu anlarız. Bu babın binası çoğu kere tadiye içindir. Bazı kere lazım olur. Ekreme ve esbeha'da olduğu gibi. Evet, yine bu babın arkadaşlar farklı anlamları var. Bunları inşallah maksutta göreceğiz. Yani şu efalenin başındaki hemze bir takım manalar ifade ediyor. Farklı manalar ifade edebiliyor bazen. Bunları maksutta göreceğiz. Burada bu kadar bilmemiz yeterli. Ne yapıyor? Ne oluyor ifal babında? Bir geçişlilik durumu söz konusu. Harace çıktı, ahrace çıkardı. Ketebe yazdı, ektebe yazdırdı. Evet, şeribe içti, eşrabe içirdi şeklinde bir geçişlilik durumu manası veriyoruz arkadaşlar. Ee, yine son olarak parantez içinde ilk defa öğrenenler e, içinde inşallah zor gelmez ama e, nedir? Bu e, baba gelen lazım fiiller, yani sülasi mücerret olan lazım bir fiil, hasüne gibi, kebura gibi değil mi? Beşinci baba bakın bir önceki derslerde örneklerine. E, kerume gibi yine beşinci babtan e, üç harfli olan lazım bir fiil bu baba geçtiği zaman müteaddi olur. Yani bu baba geçen lazım bir fiil müteaddi olur. Müteaddi ise, geçişli ise geçişliliği artar. Eğer bir mefule müteaddi ise iki mefule müteaddi olur. İki mefule müteaddi ise önceden bu baba geçince üç mefule müteaddi olur. Bu baba geçen fiilin geçişliliği, cömertliliği artıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde kodlayabiliriz. Hiç geçişsizse geçişli oluyor. Geçişli ise geçişliliği daha da artıyor. Zaten manasından da anladık. E, haraca çıktı, ahraca çıkardı şeklinde başka bir kişiye geçme durumu söz konusu oluyor. Yapılan işin tesir etme durumu söz konusu oluyor. İkinci baba geçeceğiz. Tef'il babı. Fakat burada bu dersimiz kalsın. İnşallah anlaşılmıştır diyelim. Ee, varsa sorularınız, ilaveleriniz, olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı arkadaşlar inşallah yorumlar kısmına bekliyoruz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.